Merhabalar, Tadı Tarifinde kanaldasınız. Bu videoda şifa kaynağı olarak nitelendirebileceğimiz hem sağlıklı hem de faydalı kırmızı pancardan salata yapacağım. Şimdi kırmızı pancar salatamızın malzemelerini sayarak tarifimize başlayalım. Malzemelerimiz: iki adet orta boy kırmızı pancar, iki adet rendelenmiş havuç, sekiz dal ince doğranmış maydanoz, sekiz dal ince doğranmış dereotu, bir çay bardağı iri dövülmüş ceviz içi, bir çay kaşığı tuz. Damak zevkinize göre arttırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Yarım limonun suyu. Limon suyu oranını kendinize göre değiştirebilirsiniz. bir tatlı kaşığı nar ekşisi, dört yemek kaşığı zeytinyağı. Malzemelerimiz bu kadar. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle kırmızı pancarımızın kök kısmını, sonra baş kısmını kesiyoruz. Soyacak yardımıyla kabuklarını soyuyoruz. Kabuklarını soyduktan sonra karıştırma kasesine alıp rendenin kalın tarafıyla rendeliyoruz. Kırmızı pancarlarımızın her ikisini de rendeledikten sonra üzerine havucumuzu, maydanozumuzu, dereotumuzu, ceviz içimizi, tuzumuzu, limon suyumuzu, nar ekşimizi ve zeytinyağımızı da ekleyip güzelce karıştıralım. Kırmızı pancar salatamızı servis tabağına alalım.
Kırmızı pancar salatamız servise hazır. Muhteşem rengiyle faydaları saymakla bitmeyen bu tarifimi lütfen denemeyen kalmasın. Tam bir vitamin, mineral bombası olan bu tarifimi deneyecek olan herkese afiyetler olsun. Kanalıma abone olup bildirim zilini açıp beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.